Merhaba sevgili arkadaşlar. Hayatın Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır mis gibi bir baklava tarifim var. Önümüz bayram. Gelin hep birlikte bu tarifi deneyelim. Bütün malzemeleri alt kısma yazıyorum. Malzemelerimizle kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzu eşit on on iki bezeye bölüyoruz. Tepsimizin büyüklüğüne göre. Ben on eşit parçaya böldüm. Dikdörtgen baklava tepsim vardı benim. Bu şekilde bezelerimizi hazırlayalım ve dinlenmeye alalım. Dinlenen bezelerimizi nişasta yardımıyla ince şekilde açalım. Açıp oklavaya sardıktan sonra büzerek çıkartalım. Ve bu şekilde arasına cevizimizi koyalım. Her iki taraflarından üzerine doğru kapattıktan sonra yufkamızı bu şekilde büzüyoruz. Her iki taraftan tutarak kendiliğinden zaten şekil alıyor. Bütün bezelerimizi yaptıktan sonra tepsimize bu şekilde yerleştiriyoruz. Öte yandan tereyağımızı eritip köpüğünü alıyoruz ve tatlımızın üzerine gezdiriyoruz. Yaklaşık bir saat kırk beş dakika yüz elli derecede tatlımızı kızartalım. Önceden şerbetimizi de hazırlayalım. Soğuyan tatlımızın üzerine ılık şerbetimizi dökelim. Tatlımızı bir gece dinlendirirsek çok daha lezzetli olur. Şerbetimiz kendine çeker. Ve tatlımız ertesi gün kesip dilimleyip servis edebiliriz. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifimi beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.